Mutfağına hoş geldiniz. Bugün size Kıbrıs tatlısı yapacağım. Öncelikle malzemelerimi tanıtayım. Bir bardak Hindistan cevizimiz, bir bardak cevizimiz, yarım bardak sıvı yağımız, yarım bardak toz şekerimiz, bir bardak da galeta unumuz var. Bir pakette kabartma tozumuz var. üç tane yumurtamız var. Bunların hepsini karıştıracağız. Ee, unun da al-, alabildiği kadar da un koyacağız. Evet, yumurtamızı kırıyoruz. Çok güzel bir tatlı. Herkese tavsiye ederim. Öncelikle alt tabanını yapacağız. Sonra kremasını yapacağız. Ondan sonra krem şantisini yapacağız. Bunların hepsini katacağız. Bunları karıştırdıktan sonra cevizini katacağız. Malzemelerimizin hepsini karıştırdık. Borcamımızı yağladık. Şimdi malzemelerimizi tepsimize alacağız. Fırınımızı yüz yetmiş derece ayarladık. Evet. Malzememizi yaydık tepsimize. Şimdi yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırınımıza ilk önce tabanımızı koyuyoruz. Bu pişerken biz de şerbetimizi koyacağız. Evet, üzerinin şerbeti için iki su bardağı suyumuz var. Tenceremizi alıyoruz. Bir buçuk su bardağı toz şekerimiz. İnmesine yakında bir paket vanilyamız var. Onu ekleyeceğiz. Şerbetimiz kaynarken biz de o arada muhallebisini hazırlayacağız. Evet, kekimizi pişirdik. Şerbetimiz pişti. Soğumaya aldık. Şimdi üzerine kremasını yapacağız. İlk önce kremasının malzemeleri: bir litre sütümüz var, bir bardak nişastamız, bir yarım bardak toz şekerimiz, bir paket de vanilyamız var. Tenceremizin içerisine ilk önce sütümüzü alıyoruz. Kremamız piştikten sonra, biraz ferahladıktan sonra bir pakette nişasta, şey, krem şantimiz var. Onu da ekleyeceğiz üzerine. Evet arkadaşlar, kekimizi pişirdik. Şerbetimizi soğuttuk. Şimdi de şerbetimizi kekimizin üzerine böyle yaydıracağız. Bu tatlımız bir gün beklerse çok lezzetli oluyor. Çünkü içine çekiyor. Çok hafif ve çok güzel. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet arkadaşlar, kremamız çok güzel böyle pürüzsüz bir kıvamı aldı. Şimdi pişirdikten sonra bir paket krem şantimiz vardı. Onu da ekleyip karıştıracağız. Evet arkadaşlar, kekimiz soğudu, şerbetini çekti. Kremamızı hazırladık, o da soğudu. Şimdi üzerine kremamızı alıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimizi böyle güzelce yaydırıyoruz her tarafına. Düzledikten sonra.
Aç.
Evet arkadaşlar, muhallebimizi yaydırdık her tarafına eşit bir şekilde. Üzerine Hindistan cevizi ekeceğiz. Çok güzel tatlımız. Herkese tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, tatlımızı yaptık. Kıbrıs tatlımızı çok güzel. Bir akşam beklemesi lazım. O yüzden size sunumunu gösteremiyorum. Dileyen üzerine e, yani mevsimine göre meyve koyabilir. İsteyen ceviz koyabilir. Yani bu sizin isteğinize bağlı. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız abone olun, paylaşın, yorum yazın. Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.